Modern Sabahlar, Modern Sabahlar.
Joy Türk'ten, Modern Sabahlar'dan radyolarının başındakilere günaydın. İnsanın tek bir kelime bile etmek istemediği sabahlardan biri bu. Acımızı, öfkemizi, korkumuzu içimize gömüp yaşananlar hakkında ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Ama önce sizlerle bu korkularımızı, acılarımızı, öfkemizi paylaşmadan önce aramızda da bir değerlendirme yapacağız. İlerleyen dakikalarda günün gazetelerine bakmaya, dün yaşanan korkunç olayı ayrıntılarıyla size anlatmaya çalışacağız Modern Sabahlar'da.
Modern Sabahlar.
Joy Türk'te Modern Sabahlar devam ediyor. Sevgili dinleyiciler, dün akşam saatlerinde Ankara'da patlayan ve Ankara'nın pek çok yerinde sesi duyulan, şiddeti hissedilen bombanın etkisiyle şu anda resmi açıklamaya göre yirmi sekiz kaybımız var. Büyük kısmı askeri personel, yirmi sekiz şehitimiz var. Ee, yaralıların sayısı çok yüksek. Resmi açıklama altmış sekiz altmış dokuz gibi bir şeydi en son girdiğimizde yayına. Ee, biz de bu acıyla, bunun öfkesiyle bu sabah yayınımızda bu olaydan bahsedeceğiz. Sizlerle gelişmeleri paylaşacağız. Ee, Oktay, sen dışarıdaydın dün.
Evet, dün e, Ankara'da İnönü Bulvarı'nı Dikmen Caddesi'ne bağlayan e, Merasim Sokak'ta e, Genelkurmay Başkanlığı'na üç yüz metre, meclise beş yüz metre mesafede bulunan tam o bölgede e, askeri araçlara bombalı araçlarla saldırılar düzenlendi. E, on sekiz otuz
Merak eden dinleyicilerimiz zaten bunu okumuşlardır ama Ankara'yı bilmeyenler için söyleyelim. Şehrin tam anlamıyla göbeği, bir taraftan da şehrin değil, devletin, devletin resmi kurumlarının göbeğinde patlayan bir bomba, bir saldırı bu.
Zaten Devlet Mahallesi olarak geçen bölgeden bahsediyoruz.
e, mahallenin ismi de o.
Mahallenin ismi de Devlet Mahallesi.
on sekiz otuz sularında, on sekiz otuz birdi galiba gerçekleşen bu e, saldırıda Türk Silahlı Kuvvetleri'ne e, ait e, araçlar, servis araçları hedeflendi. E, Türk Silahlı Kuvvetleri personeli ve sivil memurları da taşıyan araçlar e, etkilendi. E, evet.
Mesai çıkışında.
Yani burada bir aslında açıklığa kavuşturmak lazım. Böyle askeri araç deyince insanların gözünde başka şeyler de canlanıyor olabilir. Askeri araç servis, yani askeri araçtan bahsedilen, çünkü Hava Kuvvetleri Komutanlığı yıllardır e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, bu e, servis işini üstlenmiş durumda.
Servis.
Dolayısıyla işinden çıkan e, askeri ve sivil personeli taşıyan servis araçlarından bahsediyoruz.
Öyle zırhlı araçlar, silahlı askerlerin olmadığı araçlardan bahsediyoruz aslında.
Yani
Hı hı.
Koruma amacıyla birkaç kişi var da
silahlı silahlı asker var, var ama yani yapılan şey tamamen bir servis araçlarına yapılan bir saldırı.
Evet, bölgede aslında e, sürekli işte servislerin kalktığı e, Merasim Sokağı bilmeyen e, bizi dinleyen dinleyicilerimize aktaralım biraz. E, tam orası gerçekten meclise, Genelkurmay Başkanlığı'na e, çok yakın, üç yüz metre beş yüz metre mesafede olan bir yer ve sürekli olarak servislerin toplandığı, o saatlerde servislerin hareket ettiği bir bölge. Hemen arka tarafında sosyal tesisler var, lojmanlar var, biraz daha geri tarafında kreş var.
Bu servisler, kreş var.
E, o bölge e, çok şey hassas ve tam da kalbi, Ankara'nın kalbi, belki Türkiye'nin kalbi denen bölge.
Devletin kalbi diyeceğimiz bölge.
Evet.
Bir taraftan şeydi, heh,
Bu arada çok özür dilerim. Ee, yani dinleyicilerimizin bir kısmı belki biliyordur, bir kısmı farkında değildir. Ee, biz Ankara'dan yayın yapıyoruz. Yayınımızı Ankara'dan gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da bunları gerçekten e, sen Oktay özellikle çok yakın bir bölgedeyiz. Aslında Ankara'nın, daha doğrusu Çankaya'nın çok e, büyük kısmından bu patlama zaten duyuldu.
Hı hı.
E, birebir de insanların tepkilerini, hissiyatlarını yakinen e, görebilme şansına sahip olduk.
Ya müthiş bir panik oldu o sesten sonra, on sekiz otuzdan sonra otuz bir işte sularında e, benim bulunduğum bölgede, Çankaya bölgesinde, e, zaten işte Ankara'nın kalbi diyoruz. E, Ankara'nın çevresinden de son derece net bir şekilde, yüksek bir şekilde bu ses duyuldu. Sadece sesle kalmadı.
şiddeti de hissedildi değil mi?
Evet, şiddetle işte yer sallandı gibi ifadelerle pek çok kişi bunu yaşamış. İşte Kızılay e, merkez olacaksa eğer Kızılay'dan, e, Dikmen'den, Balgat'tan, Çukurambar'dan, e, Bahçeli Evler'den, Emek'ten, ki bunlar işte e, çevre semtler olarak düşünürsek bunları, e, Kızılay'ın merkez olarak düşünürsek buraların her tarafından, e, her taraftan duyulan bir e, ses ve patlamayla beraber.
Birbirine çok yakın yerler de değil ama. Değil mi?
Evet, değil. Yani o kadar o kadar yakın yerler de değil ama e, dün Ankara sallandı bu patlamayla beraber.
Bu saldırının, bombanın patlatıldığı yer, e, şimdi söyledik hani askeri personelin, devletin e, servislerinin kalktığı bir yer olmasının yanında Ankaralıların, Ankaralıların da sıklıkla kullandığı bir yol.
Bir güzergah, evet.
Güzel ya, zaten Eskişehir yolundan bahsediyoruz.
Özellikle işte sıkışık bir akşam trafiğinde insanların biraz yollarını kısaltmaları için tercih edebileceği bir yol. Sadece öyle devlet erkanının, işte resmi kurumların servisleri için kullanılan bir yol değil. Herkesin sapıp evine döneceği yollarının bir tanesi.
Evet, kullanılan bir yol. Yani servis.
Üstelik o saat itibariyle sıradan insanların da çok tercih ettiği yollardan bir tanesi.
Evet, yani dün e, bu ses duyulduktan sonra tabii herkes e, ne oldu diye bir e, merak içerisine girdi haliyle. E, olay yerinde olmayanlar, e, ses yoğun bir alan, yani geniş bir alandan duyulduğu için e, ve ben şeyi okudum, görmedim ama e, Kızılay'da bu patlama duyulduktan sonra koleje doğru e, insanların, evet, metrodan çıkan insanların koşarak, adeta birbirini ezerek e, koleje doğru uzaklaştığını, yani daha E, sesin geldiği tarafın ters yönüne doğru uzaklaştığını e, okudum.
Metrodan çıkan insanlar özellikle
Bu panik hali e, her yerde vardı. Hatta patlamadan sonra benim bulunduğum bölgede bir trafik kazası oldu. Size de anlattım. E, bu yani küçük böyle maddi hasarlı bir trafik kazası ama onun sesi bile insanların birbirine bakmasına ve böyle bir endişe ile dolmasına, ayağa kalkmasına, paniğe kapılmasına yol açtı. Yani öyle bir e, etkisi vardı, öyle bir e, şeyi vardı.
Korkunun boyutunu gösteren olaylardan bir tanesi.
Evet. Tabii yani biz hani ne yaşadığımızı, ne hissettiğimizi anlatıyoruz ama e, zaten e, esas olarak burada çok üzgün olduğumuzu e, bir kere daha vurgulamak lazım.
Evet.
Yani
Ya çok değil zaten, on Ekim'de yine Ankara'da yine büyük bir e, terör yaşandı.
evet.
E, üstünden daha e, çok kısa bir süre geçmeden yine e, yine Ankara'da, yine Ankara'nın göbeğinde e, pek çok e, masum insan e, hayatını kaybetti veya yaralandı.
Dört ay.
Hani resmi kaynaklar yirmi sekiz ölü ve altmış bir yaralı var diyor. Belki bu rakamlar değişebilir.
Yani orada rakamlarla evet ifade etmek yani,
Zaten rakamları konuşmak da ama rakam yani beş kişi olsa ne olur? Ne fark eder? yüz kişi olsa ne fark eder?
yani maalesef öyle bir noktaya geldik Fahir. Yani e, tabii ki bir haber değeri vardır. Kaç kişinin hayatını kaybettiği, kaç kişinin yaralandığı ki bu yaralanmaların öyle hafif yaralanmalar olmadığını da biliyoruz. En azından e, on Ekim e, saldırısında onu gördük. E, yani yaralı dediğimiz insanların e, kolu kopuyor, bacağı kopuyor. O yüzden de evet, evet etkileyecek bir şey.
Bütün hayatlarını sonrasında etkileyecek şeyler yaşamış oluyorlar.
Yani o yüzden de e, tabii ki sayıların bir e, haber değeri vardır ama e, hissettiğimiz acının büyüklüğüyle ilgisi yok galiba bu sayıların. Yani en azından öyle olmaması gerekir diye düşünüyorum. İnsani taraftan bakınca içimden gelen ses o. E, hepimiz de öyle hissediyoruz galiba.
Bir taraftan da hayatını kaybeden insanların e, işinden çıkmış, evine, akşam yemeğine yetişmeye çalışan, çocuğuna, işte ne bileyim
Yani
Bir de orada yani kreş var Ege.
çocuğuyla oynamak için dakikaları sayan insanlar olduğunu hatırlarsak rakamlar hakikaten bir anda önemsiz oluyor.
Yani
sadece on
Kreş var.
evet hemen Arda.
Umarım çocuklar yoktu o saate kadar kalmış.
yani sivil kayıplar hakkında bir e, zaten yayın yasağı var. Yani e, yayın yasağı olduğu için bilsek de aktaramıyoruz ama e, bilmiyoruz da açıkçası.
Hı hı.
E, ama yani sayılardan öte onların her birinin e, bir insan olduğunu ve isimleri olduğunu, soyadları olduğunu hatırlayınca yani bu, bu, bu toplam kaç kişi olmuş falan filan bunun e, bundan daha büyük bir şey olduğunu hissediyor insan içinde, vicdanında.
Acı daha da artıyor böyle olunca.
Evet.
Ee, bugün bu acıya e, kayıpları olanlara, hayatını kaybedenlere, sevdiklerini kaybedenlere e, bu acılarının saygısı nedeniyle programımızı e, her zamanki şekliyle yapmıyoruz. Daha hafifletmiş bir şekilde karşınızda olacağız. Gelişmeler geldikçe size aktaracağız. Başka konuştuğumuz bir şey yok. En çok merak ettiğimiz şey de bu. Biz de mikrofon başındayız. Her zaman olduğu gibi bir gelişme olduğunda sizlerle paylaşacağız. İlerleyen dakikalarda e, gazetelere bakarız.
Yine bir gazetelere bakarız herhalde, değil mi?
Ne oldu, ne bitti?
Yani aktarabileceğimiz yayın,
Daha ayrıntılı resmi bilgiler nedir gazetelerde, onlara bakalım.
yayın yasağının izin verdiği şekilde, çünkü on dokuz şey on sekiz otuz sularında bu patlama olduktan yaklaşık elli dakika sonra yayın yasağı geldi.
Yayın yasağı geldi.
Ee, buna da dikkat ederek gazetelerden neyi aktarabiliriz? Onları dinleyicilerimize, bugün nasıl görmüş gazeteler e, bu olayı, onları dinleyicilerimize aktaracağız ilerleyen dakikalarda.
Modern Sabahlar.
JoyTürk'te Modern Sabahlar devam ediyor. Dün yaşanan korkunç saldırıyı gazetelerden takip edeceğiz. Yayın yasağını da hatırlatmak istiyorum sizlere. O yüzden resmi açıklamalarla konuşalım.
Tamam, dün e, bu e, patlamanın olduğu, bu saldırının olduğu saatte olan on sekiz otuz sularında Meclis Genel Kurulu çalışıyordu. E, bir kanun tasarısı üzerinde bir görüşme vardı. O yüzden de meclise beş yüz metre, yaklaşık olarak beş yüz metre e, mesafede olduğu için bu patlama, tabii mecliste e, genel kurulda olan milletvekilleri de bu patlamanın sesiyle e, ne oluyor diye herkes gibi, bütün Ankara gibi, tüm Ankara'dan duyuldu.
Mesafede.
E, bir açıklama beklediler, daha doğrusu öğrenmeye çalıştılar. E, o sırada e, bu genel kuruldaki bu görüşmeye ara verildi ve ilk e, açıklama e, galiba Orman ve Su İşleri Bakanı'ndan geldi. E, Eroğlu e, bir terör örgütünün patlama gerçekleştirdiğine gerçekleştirdiği şeklinde bir duyum var diyerek ilk açıklamayı yaptı. Galiba tam o sıralarda, o dakikalarda e, Başbakan Davutoğlu da e, bir ses duyduk, bir patlama bakacağız diyerek bir ilk açıklamayı e, verdi. Daha sonra da e, zaten bu yönde görüşmeler e, devam etti Meclis Genel Kurulu'nda. E, onun e, onun hemen arkasından zaten işte RTÜK'ten e, yayın yasağı geldi. E, yirmi yirmi beş itibariyle valilikten açıklama geldi. Sağlık Bakanlığı e, kan ihtiyacının bulunmadığını resmi olarak duyurdu. E, yirmi kırk iki itibariyle yaklaşık iki saat sonra bu patlamadan e, Sağlık Bakanı'ndan bir açıklama geldi. on dört hastanemizde e, şu kadar yaralı var diyerek altmış bir yaralı olduğunu e, belirtti. E, ve Numan Kurtulmuş yirmi bir yirmide e, bugün işte gazetelerde gördüğümüz ölü sayısı ve yaralı sayısını e, verdi. yirmi sekiz ölü ve altmış bir yaralı diyerek hayatını kaybedenler arasında e, askerler dışında, e, Türk Silahlı Kuvvetleri personeli dışında siviller olduğunu da e, bir şekilde aktardı.
Basın aracılığıyla gündeme merak edilen konu olarak resmi açıklamalar bunlar da, evet.
İlk resmi açıklamalar bunlar.
Bugün itibariyle herhangi bir resmi açıklama e, yapılmadı diye biliyoruz.
Hı hı.
Şu saat itibariyle evet yok.
Henüz ya da yapı, evet, yapılsa bile elimize ulaşmış herhangi bir resmi açıklama yok. Ee,
Bekir Bozdağ galiba bir e, genel kurulda yine bir konuşma yaptı, değil mi, o görüşmeden sonra e, o da terörü lanetledi, değil mi?
evet. Hı hı.
E, gazetelere de bakalım istersen Fahir.
Hmm.
E, şöyle bakıyorum ben Cumhuriyet Gazetesi, şöyle manşetten bakalım. Devletin kalbine bomba demiş Cumhuriyet Gazetesi. Tam da e, güvenlik zirvesinin yapılacağı saatlerde e, Genelkurmay Hava ve Deniz Kuvvetleri ile meclis binasının olduğu bölgede e, bombalı saldırı düzenlendi diyerek.
Evet, Posta Gazetesi şimdi tek yürek olma zamanıdır demiş. Ankara'da Genelkurmay karargahına üç yüz metre uzaklıkta Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın karşısında ve askeri lojmanların önünde kırmızı ışıkta bekleyen üç askeri servis otobüsüne bomba yüklü araçla saldırıldı demiş.
Hürriyet Gazetesi.
Bu olayın gerçekleşmesiyle ilgili şey, servisler harekete hazırlanırken bir araç, bomba yüklü araç
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Evet.
hızla geliyor, çarparak
Hı hı. Evet.
Evet, çalıntı bir
Hep atladı.
saldırıyı gerçekleştiriyor.
e, jip e, İzmir'den çalındı ve e, sahte bir plakayla e, geliyor ve aslında orada beş altı tane e, servis aracı var, servis otobüsü var.
Evet.
Onlardan dördüncüsüyle beşincisinin bulunduğu yerde e, patlatıyor ve yaklaşık olarak, yani değişik açıklamalar var farklı gazetelerde ama e, tabii ki resmi açıklama olup olmadığı e, tam olarak da net olarak bilmiyoruz.
Yok, resmi resmi olarak bir açıklama yok onlarda da.
E, e, yaklaşık yani yüz kilo civarı bir patlayıcının e, araçta olduğu tahmin ediliyor. Verdiği hasara istinaden Milliyet gazetesi de lanetliyoruz diye vermiş. Yani bu zaten bu evet, yani bu lanet kelimesi de aslında bir taraftan anlamını mı yitirdi nedir bilmiyoruz.
Hürriyet Gazetesi de lanet olsun demiş.
Zaten hani insan olan, nefes alan her canlının böyle bir şeyi e, lanetleme dışında bir şey yok. Yani başka
Başka bir alternatif yok zaten.
Başka bir bakış açısı yok zaten bunun.
bir, yani nefes alıyorsan zaten e, lanetlemen gerekir de demek istemiyorum.
Başka bir yaklaşım yok.
Ve bir de sadece lanetleyerek ya da e, kınayarak e, bir yere varılıyor mu varılmıyor mu onu da çok anlayabilmiş değilim.
Kınayarak.
Ee, başka diğer gazetelerimize de bakalım istersen.
Vatan Gazetesi kalleşler demiş. Ee, Akşam Gazetesi alçaklar demiş. Ee, tabii ki bütün gazetelerin manşetlerinde ve sürmanşetlerinde bu ilk sayfalarında e, bu saldırı, bu alçakça saldırı
İçimizden geçenlerin en hafifletilmiş ifadeleri bunlar.
yer alıyor.
Gazetelere de öyle yansımış. Ee, bakmaya devam edeceğiz. Çok gazetemiz var değil mi?
Bütün gazeteleri aldık bu sabah. Olayı elimizden geldiğince ayrıntılı takip edebilmek için diyelim ee, ve reklamlarla devam edelim.
Modern Sabahlar.
JoyTürk'te Modern Sabahlar devam ediyor. Radyoların başındakilere bir kez daha günaydın diyoruz. İnsanın içinden tek bir kelime bile söylemek gelmediği sabahlardan birindeyiz. Biz de bu sabah sizlerle gazetelerden yayın yasağını da hatırlayarak e, bu Ankara'da dün akşam gerçekleşen saldırıyla ilgili bilgileri aktarmaya devam ediyoruz.
Dün meclis e, görüşmeleri devam ederken saat on sekiz otuz birde e, duydu Ankara bu sesi, bu saldırının olduğu saat. E, genel kurulda e, görüşmeler devam ederken e, partiler bu e, parti üyeleri, milletvekilleri, e, genel kurulun tamamı bu sese odaklandı ve sonra işte dakikalar içerisinde ne olduğu e, anlaşıldıktan sonra e, ortak bir bildiri hazırlamaya çalıştı dört parti. E, ortak bildiri üzerinde hemfikir olamadı dört parti ve fakat e, Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi e, terörü kınayan bir bildiri yayınladı. E, ne diyor o bildiride? Ülkemiz bugün vahim bir terör saldırısıyla karşı karşıya kalmıştır. Öncelikle bu menfur saldırıda hayatını kaybeden Türk Silahlı Kuvvetleri personelimize ve aziz vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Bizler mecliste grubu bulunan siyasi partiler olarak birlik ve bütünlüğümüze, huzur ve güvenliğimize yönelik insanlık dışı terör saldırılarını şiddetle kınıyoruz. Terör ve şiddet hiçbir zaman hedefine ve amacına ulaşmayacaktır. Aziz milletimizin teröre asla boyun eğmeyeceğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin bu oyunu bozacak güç ve kudrete sahip olduğunu kararlılıkla ilan ediyoruz şeklinde bir metin üzerinde anlaşmaya vardı. Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi grup başkan vekilleri tek tek kürsüye çıkarak bu az önce okuduğum metni, altında imzaları olan bu metni e, okudular. E, Halkların Demokratik Partisi e, ise Diyarbakır, H D P mitingi, Suruç, Ankara ve Sultanahmet'te patlayan bombalarla yapılan katliamların ve sokağa çıkma yasaklarında yaşanan sivil can kayıplarının da bildiride yer alması gerektiğini belirterek e, bu üzerinde uzlaşma sağlanamadı. Yani bu bildiride yer alması gerekiyor dedi e, H D P. E, o yüzden de bu anlamda e, bu metnin altına imza atmadı. Grup Başkan Vekili İdris Baluken ise e, meclis görüşmelerinde bunu açıkladı. O da söz aldı ve mecliste e, İdris Baluken'in açıklamasını da izledik dün. Yani bu bu konuda bile e, bir
Bir ortak karar alınamaması.
Mutabakat sağlanamıyor.
ortak mütabakat sağlanamıyor. Yani tabii bu e, Şey değil yani, herhangi bir partiye yönelik bir kastederek söylemiyorum bunu ama hani ne tip bir acı yaşamamız lazım ki, e, ne tip bir şey vicdanımıza dokunmalı ki ortak bir e, ses çıksın.
Tepki gösterelim.
Yani evet, dışarıda kalan parti veya e, bu metni e, imzalayan parti parti temsilcileri değil. Yani o dört parti var. Dört partinin e, aynı metin üzerinde anlaşamaması aslında galiba e, hepimizin hissettiği şeyin de bir göstergesi. Yani işte bir acı hissediyoruz.
Durumun vehametini gösteren şeylerden biri.
Evet, çok çok acı, karanlık bir e, ruh hali içerisindeyiz. Galiba onu temsil eden iyi bir örnek bu da.
Ee, günün gazetelerinden olayı değerlendirmeye devam edeceğiz Modern Sabahlar'da.
Modern Sabahlar.
JoyTürk'te Modern Sabahlara ayrılan sürenin sonuna geldik. Korkunç bir sabaha uyandık. Aslında dün akşam saatlerine itibaren hepimizin hayatına bir kara gölge çöktü. Dün Ankara'da gerçekleşen bombalı terörist saldırısından sonra hakikaten de bu sabah söyleyecek şey bulmak konusunda zorlandık. Ee, programımızın sonuna geldik. Ee, yarın daha güzel bir sabahta uyun, uyanma dileğiyle, hemen bir günde böyle şeylerin güzelleşmesini beklemek çok büyük bir iyimserlik elbette. Tabii ki e, bu acıyı uzun süre boyunca taşıyacağız ama güzel sabahlarda buluşmak dileğiyle bugünkü programımıza veda edeceğiz.
Nasıl olacak bilmiyorum ama galiba e, iyimser olmak zorundayız. Yani devam edebilmek için bir taraftan. Bir taraftan bugün her zaman günaydın diye başladığımız e, programa Modern Sabahlara bugün günaydın diyemedik galiba. E, umarım yarın e, içimizde hissettiğimiz duyguları daha dengeli yaşayacağımız bir gün olur. Daha da ötesi, daha huzurlu, daha güvenli ve hiç kimsenin ama hiç kimsenin e, ölmediği bir gün olacağını umalım bugünden itibaren. E, ve öyle de veda edelim, değil mi Fahir?
Evet. En azından biraz umut taşıyabilmek istiyor insan geleceğe dair. Ee, güzel bir şarkıyla veda edelim isterseniz.
Modern Sabahlar. Modern Sabahlar.
Modern Sabahlar.